KAHRAMANMARAŞ VALİLİĞİ, BELEDİYE ZİYARETİ VE ARDINDAN BİRÇOK YERİN AÇILIŞINI YAPAN AİLE VE SOSYAL POLİTİKALAR BAKANI FATMA ŞAHİN DÜN PROGRAMLARINI SÜRDÜRDÜ. ŞAHİN, AK PARTİ'NİN ORTAK ÇALIŞTAY PROGRAMININ ARDINDAN AK PARTİ KAHRAMANMARAŞ İL BİNASINI ZİYARET EDEREK PARTİLİLER İLE BİR ARAYA GELDİ. BAKAN FATMA ŞAHİN BURADA YAPTIĞI KONUŞMASINDA KAHRAMANMARAŞ'IN YÜKSELEN BİR DEĞER OLDUĞUNU BELİRTEREK HEM ANKARA'DA HEM DE BURADA EMİN ELLERDE DİYE KONUŞTU.
Neden böyle? Çünkü Kahramanmaraş emin ellerde. Hem Ankara'daki temsiliyle hem Kahramanmaraş'taki teşkilatıyla, yerel yönetimleriyle her zaman yükselen bir değer ve güçlü insanların ailenin içerisinde olmasından kaynaklı da çok güçlü bir yapısı var.
Bizim en büyük gücümüz teşkilatlarımız diyen Bakan Şahin konuşmasını şöyle sürdürdü.
Büyük bir şerefle ve onurla söylediğim şey, bizim gücümüz, en büyük gücümüz teşkilatlarımız. Teşkilatlarımız ve teşkilatlarımız diyorum. Çok çok önemli. Çünkü daha önceki iktidarlar döneminde yeni bir siyasi anlayış yoktu. Ve sürekli insanlar oturduğu koltuktan kendine nasıl nemalanırım anlayışıyla bu ülkede siyaset ettiler.
Genç ve dinamik bir il başkanımız var diyen Bakan Şahin konuşmasını şöyle tamamladı.
Çok genç, dinamik bir il başkanımız ve ekibi var. Çok canlı bir ekip var. Bakın bugün cumartesi akşamı. Herkes kendi ailesiyle, kendi çoluğuyla, çocuğuyla çok farklı bir çalışma yapma ihtiyacı hissedebilir. Ama bizi buraya, bu çatı altına birleştiren bu duygu, bu düşünce. Allah bu duyguyu ve düşünceyi eksik etmesin diyorum. Hepinizden Allah razı olsun diyorum.